Konuğumuz Mehmet Bilal Bircan bizlerle birlikte olacak. Sayın Bircan, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Hoş bulduk. Günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi Borsa İstanbul TL bazında rekorlar kırmaya devam ediyor. Bir yandan da BDDK aktif rasyo açıklaması ve aşı haberlerinden sonra banka endeksleri ve ulaştırma endeksinde hareketlenme gözlendi. Bu performans uzun solukta ne kadar istikrarlı olur, ne dersiniz?
Aslında uzun vadeli baktığımızda yukarı yönlü fiyatlamaların önümüzdeki süreçlere devam edeceğini söyleyebiliriz. Ulaştırma sektörü malum özellikle Covid-19 salgınıyla beraber işte yılın ilk çeyreğinden itibaren çok ciddi manada zarar görmüştü. Ancak bugüne geldiğimizde işte aşı haberlerinin piyasada artık olumlu fiyatlanması ve ekonomilerin özellikle baktığımız zaman İngiltere'de artık kısıtlamalara dair kademeli bir seyre doğru kararlar alınmaya başladı. Fransa'da nitekim benzer şekilde ekonomilerdeki kısıtlamaların kaldırılmasına yönelik benzer kararlar alınmaya başladı. Bu da tabii ulaşım sektörüne aşının da verdiği güvenle veya olumlu yansımayla beraber son günlerde olumlu yansımış görünüyor. Nitekim önümüzdeki günlerde özellikle Aralık ayının ortalarından itibaren aşının artık piyasaya sürülmesi bekleniyor, planlanıyor. Bunun da piyasaya sürülmesi ve olumlu sonuçlarının alınmaya başlaması ulaşım sektörüne olumlu yansıyacaktır ve 2021 yılında en azından ulaşım sektöründe, belki havacılık sektöründe daha sert yukarı yönlü hareketler görme potansiyelinin olabileceğini düşünüyorum ben. Bankacılık sektörüne gelirsek eğer, bir kere yurt içerisinden bakalım olaya. Pandemi sürecinde aktif rasyosunu getirmişti BDDK. Aktif rasyosu aslında bankaların elini zayıflatan önemli faktörlerden bir tanesiydi. Aktif ve pasif dengesini ciddi manada etkiledi. Son gelen kararla beraber yıl sonundan itibaren aktif rasyosunun kalkması artık gündemde ve 2021 yılından itibaren bankaların aktif ve pasif dengelerinde, yapısında, en azından varlık yapısında daha düzelmelerin olması önümüzdeki süreçte zaten hani hareketlenmeye başlamış olan bankacılık sektörünün en azından 2021 yılından itibaren daha da hareketlenme potansiyelinin olduğunu aslında bize gösteriyor.
Peki o zaman BDDK tarafından yapılan bu hamleyi nasıl yorumlarsınız? Biraz daha açacak olursanız aktif rasyosu iptal neleri değiştirecek önümüzdeki süreçte?
Bir kere en temelde bankaların ciddi manada aktif ve pasif yapısını ciddi manada etkilemişti ve bu aktif rasyosunun kalkması tekrardan bankaların eski aktif ve pasif yapısına dönmesi için tekrardan bazı değişiklikleri gündeme getirecektir bankalar için. Çünkü bu süreçte bankalar aktif rasyosunu tutturabilmek için ciddi manada kredi verdiler. Menkul kıymet alımlarına yöneldiler. Bu da bankaların istersen varlık yapılarında ciddi bir dönüşüm yaratmıştı.
Şimdi aktif rasyosunun kalkması bankaların biraz daha mevduat tarafına belki yönelmelerine ağırlık verebilir ve böyle bir durumda önümüzdeki süreçte belki mevduat faizlerinde biraz artış görebiliriz. Diğer taraftan belirttiğim gibi aktif rasyosuyla beraber bankalar bu rasyoyu tutturabilmek için menkul kıymetlere ciddi manada yönelmişlerdi. Bu tarafta kısa vadede bir değişiklik olmamakla beraber orta vadede burada da yine değişikliklerin gündeme geleceğini düşünüyorum ben banka bilançoları için. Tabii diğer taraftan baktığımız zaman bankaların özellikle Merkez Bankası'yla yaptığı swap işlemleri de vardı bu süreçte. Bunlarda da belki değişimler söz konusu olabilir.
Peki dolar bazında düşük seviyede olan Borsa İstanbul yabancı yatırımcıyı nasıl çeker? Bu noktada neler söylersiniz?
Aslında burada temel faktörlerden bir tanesi döviz kurları. Tabii ki en başta da dolar TL. Malum geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın bir faiz kararı vardı ve dolar TL kurunda 8.50'den işte 7.50 seviyelerin altına sarkan bir fiyatlama takip etmiştik. Ancak bugüne döndüğümüzde tekrardan dolar TL kurunun 7.95 seviyesinin hemen altında fiyatlandığını takip ediyoruz. Eğer yabancı yatırımcının gelip gelmesini istiyorsak burada bir kere en temel faktör dolar TL kurunda fiyatlamaların biraz daha aşağı yönlü seyredeceğine yönelik söylemlerin, politikaların, uygulamaların gündeme gelmiş olması ve harekete geçirmiş olması da, uygulamaya geçirmiş olması da gerekiyor. Baktığımız zaman özellikle geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın faiz kararıyla beraber endekste özellikle dolar TL'nin de yükselmesiyle beraber yabancı yatırımcıların da endekste görece payının kısa süreli de olsa arttığını takip etmiştik. Dolayısıyla eğer yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çekmek istiyorsak ve borsa tarafında bir hareketlenmenin olmasını istiyorsak burada temel faktörlerden bir tanesi kur tarafı olacaktır ve kurda özellikle Merkez Bankası tarafından gelecek adımlar önemli olacaktır. Diğer taraftan özellikle son günlerde yaşadığımız jeopolitik riskler bu tarafta biraz bir iyileşmenin söz konusu olması gerekiyor. Tabii böyle bir durumda yabancı yatırımcının borsaya gelmesi, borsada da şu an zaten rekorlarını tazeleyen, kendi rekorunu tazeleyen BIST 100 endeksi için önümüzdeki günlerde yeni rekorların gündeme gelmesini de tetikleyecektir diye düşünüyorum ben.
Peki o zaman hemen şu soruyu yöneltelim size. Borsanın yıl sonuna kadar performansını nasıl değerlendirirsiniz? TL varlıklar bu hareketlerden nasıl etkilenecek?
Aslında baktığımızda yukarı yönlü fiyatlamaların ben yıl sonuna kadar devam etmesini beklemekteyim. Burada belki yıl sonuna kadar çok ciddi yukarı yönlü hareketler görmeyebiliriz. Ancak endekste yine kendi rekorunu tazeleyecek fiyatlamalara şahit olabiliriz. Genel olarak baktığımızda yıl sonuna yaklaştığımızda da özellikle Aralık ayının belki ikinci yarısında endekste 1385 seviyeleri gündeme gelebilir diye düşünüyorum. Bu kapsamda değerlendirdiğimiz zaman işte yaklaşık bir aylık bir süre kaldığını varsayarsak eğer bir aylık sürede yukarı yönlü fiyatlamalarında devam edeceğini beklemekteyim. Belirttiğim gibi hani yıl sonu BIST 100 endeksinde 1385 seviyeleri belki gündeme gelebilir. Tabii burada aşıya dair haberleri takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle belirttiğim gibi Aralık ayında piyasaya sürülmesi planlanıyor. Aralık ayında piyasaya sürülmesi ve ilk sonuçlarının daha da olumlu alınması küresel piyasalarda, özellikle küresel borsalarda olumlu havayı arttırırken BIST 100 endeksine de daha olumlu yansıyarak tabii ki belirttiğim seviyenin 1385 seviyesinin daha üstünün de geçilmesini gündeme getirebilir. Ancak mevcut durumdaki şartlar üzerinden bir analiz yaptığımızda, bir değerlendirme yaptığımızda şu anki beklentim yıl sonunda BIST 100 endeksinde 1385 seviyesinin görülebileceği yönünde.
İngiltere Maliye Bakanı dün parlamentoda bir açıklama yaptı. Takip etmişsinizdir mutlaka, 2020'de ülkenin 300 yılın en sert daralmasını yaşayacağını söyledi. Bunun haricinde FED orta vadede risk çok yüksek dedi. 2021 yılında ekonomiyi nasıl bir süreç bekliyor?
Aslında baktığımızda bir kere FED tarafından başlayacak olursak Powell zaten en baştan beri olumsuz söylemlerini devam ettiriyordu. Nitekim dünkü tutanaklarda da benzer söylemlerin aslında ön plana çıktığını takip ettik. Diğer taraftan işte İngiltere'den gelen açıklamalar veya Avrupa Birliği'nden gelen açıklamalar vardı. Yine Lagarde'ın açıklamalarını takip ettik. Aslında Lagarde da görece bize olumsuz bir senaryo çiziyor 2021 yılı için. Ancak diğer taraftan birçok uluslararası kurumdan gelen yine analizlere baktığımızda, simülasyonlara baktığımızda 2021 yılı için küresel piyasalarda bir toparlanma, küresel ekonomilerde bir büyüme öngörüldüğünü söyleyebiliriz. Hatta nitekim baktığımızda işte bu yılın ortalarında özellikle Haziran-Temmuz gibi baktığımızda 2021 yılına dair senaryolarda daha çok büyümenin daha düşük kalacağı, daha kötü senaryolar üzerinde durulurken, simülasyonlar buna yönelik şekillenirken bugüne döndüğümüzde özellikle aşıyla beraber yine baktığımızda simülasyonların daha iyimser, daha pozitif olduğunu ve 2021 yılı için özellikle küresel büyüme rakamlarında yukarı yönlü revizasyonların gündeme geldiğini, senaryoların daha olumluya döndüğünü takip etmekteyiz. Dolayısıyla hem FED tarafından olsun hem işte Avrupa tarafından gelen açıklamalar olsun veya işte İngiltere tarafından gelen açıklama olsun karamsar, kötümser olabilir. Ancak hem şahsi beklentim hem de mevcut veriler üzerinden konuşursak 2021 yılında aslında küresel çapta piyasalarda biraz daha olumlu fiyatlamaları takip edeceğiz. Ekonomilerde biraz daha olumlu büyümeler göreceğimizi düşünmekteyim ben. Tabii burada özellikle mesela Türkiye'yi baz aldığımızda Türkiye'de işte yine 2021-2020 yılının ortalarına gittiğimizde 2020 yılı için büyüme tahminleri %2, %3 daralma şeklindeyken hatta IMF %5 daralma öngörürken bugüne geldiğimizde artık büyüme verileri 2020 yılı için Türkiye'de işte %0.6'lık bir daralma şeklinde revize edilmiş şeklinde söyleyebiliriz. Diğer taraftan tabii 2021 yılı için de benzer revizasyonlar yukarı yönlü gündemde. Bunları takip etmeye devam ediyoruz. Belirttiğim gibi 2021 yılı için özellikle merkez bankalarından gelen açıklamalar karamsar olsa da ben ciddi manada bir karamsar senaryo üzerinde durmuyorum. Beklentilerim biraz daha olumlu.
Peki JP Morgan'ın Türkiye ekonomisiyle ilgili bir açıklaması oldu. Aslında biraz bahsettiniz, bu yıl %0,6 daralma, gelecek yıl %3,6 büyüme tahmin ediyor. Dolar TL'de volatil hareketler gözlemliyoruz. Şimdi Türkiye ekonomisi olarak değerlendirirseniz önümüzdeki süreci nasıl yorumlarsınız?
Belirttiğim gibi senaryolar artık olumluya dönmeye başladı küresel çapta. Tabii bunun Türkiye'de yansımaları gündemde. Nitekim işte zaten JP Morgan'ın raporu da ortada ve JP Morgan'da işte büyüme daralmayı 2020 yılı için %0.6 öngörüyor. 2021'de de %3'ün üzerinde bir büyüme öngörmekte. Tabii baktığımızda salgın sürecinde aslında küresel ekonomiler zarar görürken Türkiye ekonomisi de bu süreçte ciddi manada etkiledi. Ancak bunun toparlanması özellikle işte öncü gösterge olarak kabul ettiğimizde endeksler çapında bazında değerlendirdiğimizde hem küresel bazda hem de yurt içerisinde borsa tarafındaki fiyatlamalar aslında toparlamanın önümüzdeki süreçte biraz daha hızlı olabileceği sinyalini bize veriyor. Özellikle baktığımızda bu süreçte tartışılan konulardan bir tanesi işte V tipi toparlanma mı, W tipi toparlanma mı olacağı şeklindeydi. Belki V tipi bir toparlanma göremeyeceğiz ama V tipine yakın, belki V tipinin sağ kanadının biraz daha yataya yakın olacağı bir toparlanma görebileceğiz. Ama en azından 2021 yılı için hem küresel bazda hem de Türkiye için bir toparlanmanın olacağını söyleyebiliriz. Hatta gelecek veri akışları veya aşının uygulamaya çıktıktan sonraki sonuçları beklenenden olumlu olursa daha olumlu bir büyüme rakamı üzerinde de durulabilir. Tabii bunu konuşmak için henüz erken, ancak genel manada baktığımız zaman 2021 yılı için özellikle Türkiye özelinde baktığımızda ekonomide ciddi manada bir toparlanma, hatta belki %4'lere yakın bir büyümeyle karşılaşma olasılığımızın olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunun sektörel bazda da olumlu etkileri olacaktır. Nitekim baktığımızda borsa tarafında da zaten fiyatlamalar şu an için bunu gösteriyor. Takip etmeye devam ediyor olacağız.
Borsa İstanbul dün kur baskısının hafiflemesiyle yeniden rekorlar görüldü BIST 100 endeksinde. Ve günü %0,34 oranında 4,49 puan değer kazancıyla en yüksek kapanış seviyesi olan 1325,47 puandan tamamladı. Bugün nasıl bir açılış bekliyorsunuz?
Aslında bugün baktığımızda küresel bazda değerlendirmeye başlamakta fayda var. Özellikle ABD vadelilerin yeni güne yatay başladığını takip ettik. Diğer taraftan Asya tarafında yine özellikle FED tarafından gelen tutanaklar ve Trump'ın özellikle Biden'ın başkanlığına dair başkanlığına karşı yaptığı açıklamalar piyasalarda fiyatlamaları biraz tersine çevirmiş durumda ve Asya tarafında da buna istinaden bir karışık seyir takip ettiğimizi söyleyebiliriz. Dolayısıyla yurt içerisine bunun yansımalarının olacağını düşünüyorum ben. Özellikle dün yine beklentinin üzerinde bir açılışla başlamıştı BIST endeksi. Bugün küresel piyasalarda az önce ifade ettiğim durumları göz önünde bulundurduğumuzda belki ciddi manada bir yükseliş olmasa da 1-2 puanlık belki 2,5 puanlık bir artışla güne başlayacağını beklemekteyim. Tabii gün içerisinde gelecek veri akışı bizim için oldukça önemli. Belirttiğiniz gibi yeni rekorları takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle dün 1325 seviyesinde kapanmıştı endeks. Bugün de belirttiğim gibi 1-2 puan belki yukarıda açılabileceğini ancak gün içerisindeki fiyatlamalarla beraber tabii destek ve direnç seviyelerini takip etmeye devam edeceğiz. Böyle bir durumda özellikle BIST 100 endeksinde gün içerisinde olumlu haberlerin gelmesi 1330 seviyesini gündeme getirebilir. Devamında 1336 ve belki biraz daha iyi haberler gelirse bugün olmasa bile bir yarın belki 1340 seviyelerin üzeri test edilebilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan tabii olumsuz gelecek haber akışları endekste aşağı yönlü hareketleri tetikleyebilir. Böyle bir durumda 1313 ve akabinde 1305 desteği gündeme gelebilir. Daha aşağıda da 1290 desteğini takip ediyor olacağız.
Mehmet Bilal Bircan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katılımınız ve değerlendirmeleriniz için. Evet değerli izleyiciler, yayın konuk